Ahmet köyümüzün ilk evi hayırlı olsun be. Şu eve bak Ahmet.
Köyümüz mü?
Evet köyümüz. Köyümüz değil mi lan? Öyle o kadar uğraştım.
Lan yürü git, benim köyüm lan bu. Sen yardım etmeye geldin hani.
Allah Allah. Nasıl ya? Oğlum ben yardım ettim.
Evet.
Bana da versene bir pay.
Hayır, ne vereceğim sana pay? Şu kamp ateşini falan verebilirim.
Öyle mi?
Belki çalışma masasını falan.
Öyle. Tamam tamam verme, istemiyorum.
Öyle lan.
Başlığı açal onları, başlığı açal, tamam mı? Oğlum bak gel bak, son kez son kez söylüyorum.
Tam başıma çalacağım.
Gel gel bak, benim benim de köyüm bura. Bak benim de köyüm.
Ha.
Yarı yarıya.
Değil. Hayır. Bak şöyle yapabiliriz.
Eee?
Yüzde beşi senin, yüzde doksan beşi benim.
Yüzde beşi senin, yüzde doksan. Oh. Olmaz. Bay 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 dostane pilavcısı. Ben ben Sus konuşma.
Bay bay. O benim sözüm yalnız.
Öyle bir şey yapacağım ki seni. Öyle yapacağım ki seni. O söz de benim olacak. Sen bekle. Öyle bir şey yapacağım ki, öyle döveceğim ki seni. O söz de benim olacak lan. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu nedir ya? Bu nedir? O kadar uğraştım, köylülerle ilgilendim ve bana hiçbir şey vermedi. Hiçbir pay vermedi. Beklesin o. Beklesin beklesin dostane. Şimdi arkadaşlar acaba köyümüzü biz nereye koyabiliriz? Acaba köyümüzü biz nereye koyabiliriz? Ahmet. Ahmet burada. Duysun beni. Duysun. <laughs> Konuşmuyor arkadaşlar gittim diye ya. Şimdi buraya bir yere kurmam lazım ama nereye kurabilirim? Yakında olmak istiyorum Ahmet çünkü döveceğim onu. Döveceğim. Aa, buldum. Bir şey diyeyim mi? Bence şu huş ormanın içine kurulsam mükemmel olur be. Ve burayı açarak bence şu göle kadar ulaşırım. Sizce arkadaşlar? Bence ulaşırım ve gayet güzel bir şekilde bir yerimiz olmuş olur ve koydum. Koy, koyamadım. Şimdi bam koydum. Şöyle bir köylü ayarlayalım biz. Ve bitti arkadaşlar. Vallahi artık bir köyümüz var. Yes yes yes, çok iyi. Ve sandığımızda ne varmış bakalım. Bayağı bu uç kütüğü. Tamamdır, tek tek kazdılar ha. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar şimdi buraları yavaş yavaş kazdıracağız. Bu arada bu modu ben önceden videosunu çekmiştim Ahmet'te. Eğer hatırlıyorsanız hemen aşağıdan bir like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz ama hatırlamıyorsanız o videoyu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ederim. Mükemmel bir video oldu valla. Siz de çok beğenmiştiniz zaten. İzlemen izlesin yani. Ya birisi lazım bana, bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Valla bana yardımcı olabilecek birisi lazım ve bana böyle yapı kasabilecek birisi lazım. Köylülerle yetinemem ben ya. O yüzden ben ne yapabilirim diye bir düşüneceğim. Bir dost arayacağım. Benim yanımda beni koruyabilecek, beni sayabilecek, benim arkadaşım olacak. Ahmet'in yapmadığı şeyler tabii. Arkadaşım olacak birisini bulacağım. Hadi bakayım. Bu arada şuraları da bir kapatalım arkadaşlar. Bu kötü yerleri, boş yerleri. Hop tamamdır. Bence bir şey diyeyim mi? Ahmet'ten bin bir kat daha güzel olacak. Bin bir kat. Beklesin Ahmet. O, o Ahmet bekleyecek, o bekleyecek. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradan buraya biraz yapalım. Buraya biraz şöyle bir değişik bir görünüm vereceğim buraya. Hop tamam. Mükemmel oldu vallahi. Vallahi billahi mükemmel oldu. Şu an öncesinden de daha böyle avantajlı olduğum için şu an Ahmet'i kolay bir şekilde geçeceğim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir crafting menüsüne gelelim ve tamam buradan bir tane hemen bir çalışan tutalım. Hop artı dedik ve artık bir tane çalışanımız var. Yes, çok iyi. Bakalım. Oh be, çok iyi çok iyi arkadaşlar. Şu köye bakın.
Maşallah maşallah, vallahi mükemmel oldu ya. Şimdi hemen şuradan modumuza geri geçelim ve ardından arkadaşlar yavaştan bir şöyle eşya yapmaya başlayalım ve çalışma masası yapmayalım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle bir biraz bir odun yapalım. Ardından çubuk yapalım. Çubuğumuz varmış zaten bayağı ama. Sonra da bir kazmamızı yapalım arkadaşlar. Kazmamız var. Sonrasında şunu hemen professionals menüye girelim. Bir taşçı evi oluşturmamız lazımmış. Hmm. O zaman arkadaşlar şuradan geleceğiz ve bir tane şöyle taşçı nerede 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 nerede? Aha burada. Bunu yapmamız lazımmış. elli tane odun, yetmiş yedi tane de elli tane merdiven, yetmiş yedi tane de odunmuş arkadaşlar. Tamam tamam. Yanlış söylemişim. Per. Şimdi buradan odun kastırmam lazım yoksa arkadaşlar sıkıntı. Şimdi şöyle bir gösteriyorum. Hop buraları bir kazın. Hop buraları bir yok edin kardeşim. He, şöyle bir arkadaşlar. Tamamdır. Vallahi güzel oldu. Bunlar gitsin bir kazsın o zaman, bir bakalım neredeler bunlar. Tövbe tövbe nereye gittiler? Heh tamam, kazmaya başlamışlar. Bir an korktum arkadaşlar, bir yere gittiler ya. İyi ki gitmemişler. Neyse. Şöyle bir bakalım envanterimize. Şu anda bayağı bir odunumuz var ve bunlar bence bizim işimize gayet yeterli olur. Şöyle bir yarısını bir çevirelim. Hatta direkt şunların hepsini bir çevirelim arkadaşlar. Ardından gidelim bayağı bir merdiven yapalım. Bayağı bir merdiven lazım çünkü bize, tamamdır, bu kadar yeterli olur bence. Şunları da bir kıralım arkadaşlar. Güzel. Aha burada artık bir tane madenci evi yapabiliriz. Evet evet şuraya bir evimizi yerleştireceğim. Ama güzel bir yere yerleştirmek istiyorum. Şurası meydan desek. Ham, nam, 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 nam. Bence burası mükemmel. Evet, ilk evimiz hayırlı olsun. İlk evimiz hayırlı olsun. Çok iyi oldu vallahi billahi. Evi yapmaya başlasınlar arkadaşlar. Bir bakalım bunlar hala gitmişler. Ağaç kazıyorlar. Ağaçları kazmayı bitirsinler. Aslında bir saniye ya. Bunları geri çekemiyor muyum? Bunları geri çektirmem lazım da. Neyse neyse. Buraya bir yollar falan yaptıracağım da. Şu anlık gerek yok ya. Tamam tamam. Bunları bir kapayalım arkadaşlar. Bu arada geceyi falan da atlayabiliriz. Bakalım. Tamam ya, güzel güzel arkadaşlar vallahi. Şimdi bir bakalım başka bir şey ekleyebiliyor muyuz bu arada? Oo bu pahalı bir şey. Tamam, onu yapamayız. Bakalım. Bunlar için bayağı çalışmamız lazım ama yapacağız. Yapacağız. Bakalım ikinci ev için ne lazımmış bizim için. Şöyle bir kılıççı yapmayacağız ve lumberjack, yani oduncu evi yapacağız arkadaşlar. Oduncu ev içinde üç tane basamak lazımmış ve taş basamak. Evet, Allah kahretsin. Ahmet'ten dilenmeye gidiyorum. <laughs> İnşallah verir arkadaşlar. İnşallah verir. Hadi gidelim bakalım bir. Hop Ahmet. Ee, Ahmet nasılsın Ahmetciğim?
Ya sen gene mi geldin? Ya yürü git.
Ya geldim.
Dördüncü evimi yapıyorum.
Dördüncü elimi yapıyorsun. Oha.
Evet.
Bana altı tane taş lazım lütfen. Allah rızası için lütfen.
Ya al be.
Lütfen.
Al.
Ver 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 ver.
Bekle. Vereceğim. Dur.
Tamam. Ah eyvallah eyvallah eyvallah.
Al.
Adamsın. Adamsın sen. Seni seviyorum Ahmet. Adamsın. Tamamdır arkadaşlar.
Ben seni sevmiyorum.
Niye sevmiyorsun beni? Neyse neyse. Öyle olsun Ahmet.
Şaka lan şaka.
Ay çok teşekkür ederim. Neyse. Şöyle bir bakalım, artık yeni evi de bence yapabiliriz diye düşünüyorum. Da oğlum ben o evi yapamadım mı? Bir dakika, korkmaya başladım. Aa evi koymamışım. Hayır hayır hayır. Evi koymam lazım. Bir saniye. Şöyle bir kop e e e yaptık ve ben sağ mı tıklıyoruz? Sağ tıkladık. Heh tamam, sağ tıklayacağım. Sağ tıklamamız lazımmış arkadaşlar. Tamam, özür dilerim. Yanlış anlamışım ben bu olayı ya. Hop hop güzel. Mükemmel. Bunları da kassın arkadaşlar ve şuradan gidelim, bir ikinci ev için ne lazımmış bize hemen bir bakalım. E, yani pek bir şey lazım değil. Bence karşılarız iki dakikada hemen bunları da. Oo, hepsini şöyle koymadan bir yirmi tanesini bir değiştirelim. Tamamdır. Artık bence yapabilmemiz lazım yani, değil mi arkadaşlar? Şimdi gidelim şuradan hemen bir Lan yanlış yere açtım, pardon pardon. Merdivenimizi hazırlayalım. Evet güzel güzel. Bunlar hala oraya mı kazıyor arkadaşlar? Gittim yanlış isteği attım bunlara. Bunları silebiliyor muyum ben bu istekleri ya? Heh, bir dakika. Yapamıyorum yapamıyorum yapamıyorum. Hayır. Neyse yapacak çok o zaman ya. Tamam o zaman arkadaşlar şöyle bir şuraya da evimizi koyalım. Daha ne lazım bunun için gene? Ya hayır, bundan bitmiş bu sefer de. Bir dakika, şunları da o zaman bir yapacağız bir türlü. Hop tamamdır. Şimdi olmuştur diye düşünüyorum, artık yeterlidir yani, değil mi? Bakalım. Yok, Allah kahretsin. Ya neyse yapacak bir şey yok. Şöyle bir elli bir adet lazımdı bize büyük ihtimalle. Aynen öyle. Şöyle şunlardan da aldık mıydı? Bence yapabilelim artık, değil mi? Aynen yapabiliyoruz. Süper ötesi. Şu ağacı da kassınlar. Tamamdır. Allah, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bunu bir iptal etmem lazım arkadaşlar. Şöyle bir iptal edelim. Gideceğiz. Şu gereksiz şeyleri, blokları kazacağız. Bunları kazmazsak çünkü yapamıyoruz maalesef. Heh tamam, kazıyorlar. Süper. Bu arada envanterimde arkadaşlar şöyle bir toprak alayım da etrafı falan kapatmak için kullanırız arkadaşlar. Hop şurayı kapatalım. Şurayı şurayı. Tamamdır. Artık evimizi yapabiliriz. Çok iyi çok iyi. Bunu da koyalım şöyle. Hop ve gü. Bir dakika, koyamadım koyamadım koyamadım. Bir dakika. Heh tamam, şimdi oldu. Şimdi tam oldu. Yolumuzu da çekelim şöyle. Hop lan yanlış yap yolu, yanlış yap yanlış yap yanlış yap. Dur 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 dur. Hayır. Neyse yapacak bir şey yok. Nasıl bunu çekiyoruz ya, ben çözemedim arkadaşlar. Aa kırmayın ya. Hayır ya. Bir dakika. Şunu da kaz bari. He anladım. Böyle yapacakmışız. Tamam, bu yoldaki o zaman her şeyi çekeceğiz. Tamam. Arkadaşlar benim taş falan lazımmış. Buraları yapabilmem için çakıl toplayayım şuradan aslında. Tabii sen Ahmet'in oralardan mı toplasam biraz ya? Bence olabilir. Şöyle bir şurayı mesela bir sömürelim arkadaşlar. Azıcık. Hop mesela şurada şunları alalım. Şunları, bunları da alalım. Hop bunları da alalım. Bence gayet iyi olabilir. Biraz da bir şöyle bir estetik gözüksün ya. Şöyle alalım arkadaşlar. Ben seviyorum böyle.
Bu ne? Bu ne?
Ne, ne oldu lan?
Burası köy. Burası köy.
Ya benim yere geldi değil mi bu?
Mele.
Allah Allah bak. Bu bayağı hızlı gelişiyor arkadaşlar.
Mele.
Sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Yapacak bir şey yok ama. Şimdi şuradan arkadaşlar hemen bir tane bunu atamam için taş kazma lazım. Taş balta lazımmış. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Hop bir tane bununla atayamıyoruz. Bir saniye. Bir tane bununla atayacağız o zaman. Ee, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Taş değil de normal kazma yapsak ya da kürek yapsak olur sanırım yani, değil mi? Yani arkadaşlar inşallah. Şöyle bir şey de yapalım. Heh, balta da yaptık. Mis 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 mis. Şimdi bakalım. Bence olur herhalde. Aa, nasıl yapacağız biz bunu? E taş kazmayı nasıl yapacağız? Hey tamam tamam, bunları normal taş kazdıracağız o zaman ya. Tamam arkadaşlar, tamam çözüm ben. Şöyle şunları bir kazdırayım ben. Hop kazın bakayım bunları. Lan oraya niye gidiyorsunuz? Durun gidin lan şuraya. Şuraya gidin. Oraya kazın. Allah Allah. Arkadaşlar oraya kadar gidemiyorlarmış, Allah kahretsin yani. Neyse yapacak bir şey yok artık. Şöyle buradaki taşları kazdıralım o zaman. Hop kazın bakayım. Tamamdır. Koşun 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 evlatlarım, koşun koşun. Bakalım kazmalar falan var ki aynen. Neyse o zaman kazdıralım bunları. Bayağı gelişeceğim arkadaşlar. Ahmet'i döveceğim döveceğim. Ben bir bekleyin arkadaşlar. Ahmet'in içinden geçeceğim. Siz merak etmeyin o yüzden. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir, bir tane madenci, bir tane de baltacı aldım. Bunlar şimdi istediği gibi kazacaklar. Hadi gidin bakayım, kazın. Kazın biraz hadi. Tamam şimdi hemen bizim baltacıya bir şu odunları kazmasını isteyelim. Mis gibi. Ama bence bunları kazsa daha iyi olur arkadaşlar ya. Şöyle büyük bir alan kazsın. Tamamdır. Gayet iyi olacak orası.
İlk önce buraları kazdıktan sonra oraya gider zaten. Takalele. Takel lale. Takelale. Çok garip isim var arkadaşlar. Bunların ismi ne ya böyle? Şurayı bir kazdıralım. Burayı da ev falan yaparız arkadaşlar. İşimize yarar yani. Hop şunu da kazın. Tamam. Arkadaşlar o zaman ben biraz bir kasayım. Ondan sonra da geleyim. Burayı bayağı bir büyüteceğim. Buradaki odunları falan full kıracağım. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an bayağı bir yaptım ve gördüğünüz üzere artık bunu alabiliyorum. Yani artık bir asker evimiz olacak arkadaşlar. Şimdi bunu bir koyacağım ama bundan önce bunu koyacağız ya. Ard hemen ardından arkadaşlar bizim bayağı bir ev yapmamız lazım. Çünkü Ahmet'in yerini bir göstereceğim arkadaşlar size. Ahmet biraz abartmış ve bir dakika bir dakika Z yap Z yap Z yap Z yap. Geri al geri al. Bir dakika. Yanlış yaptık, tamamdır. Şunu bir kıralım arkadaşlar. Yanlış yaptık çünkü. Kır şunu da. Tamam. Korktum ya bir an. Bunları da kır. Sorun yok, sorun yok. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Eh kırın bakayım. Evet arkadaşlar şu an yol yaptırıyor ve sekiz kişi olmuş köyümüz. Yes, çok iyi çok iyi çok iyi. Ve buradaki arkadaşlar artık görmüş olduğunuz üzere bir tane askeri üs gibi bir şeyimiz var. Yani nasıl desem bilmiyorum. Bu arada Ahmet'in yerini şöyle bir göstermek istiyorum size. Şuna bakın. Bu arada bu, bu yer kimden bir saniye? Kamp ateşi kimi? Tövbe tövbe. Ben, ne, neyse neyse arkadaşlar neyse. Şimdi şöyle bir kombata geçtiğimiz zaman bir şey yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Maalesef maalesef maalesef. Artık Ahmet'i saldırmak istiyorum da arkadaşlar. Ahmet'in askeri var mı bu arada? Ahmet'in askeri var mı diye bir bakayım. Ee, sanırım yok. Sanırım yok. Var mı? Yok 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 arkadaşlar. Ama bayağı bir şey var. Bayağı bir ne denir ona? Köylüsü var. Heh, köylüsü köylüsü. Aa, bizimkiler de yol yapıyor. Başlayın yol yapın. Ay, çok iyi çok iyi. Evet arkadaşlar kocaman bir ev yapacağım şimdi. Bu ev altı kapasiteli en iyi evlerden birisi. Bir bakayım bunu yapabiliyormuşum. Bunu yapacağım o yüzden. Bir bakalım. Aa, vallahi billahi çok iyi. Hatırlıyorsanız bunu da yapmıştık önceki bölümlerde. Şimdi bunu buraya koyacağım. Vallahi billahi koydum. Çok iyiymiş hatta. Ay, altı kişi daha gelecek. Çok iyi çok çok iyi. Bakayım kaç kişiyiz? on bir kişiyiz. Mükemmel. Vallahi billahi mükemmel ve her geçen saniye artmaya devam ediyoruz. Mükemmel. Aha bakın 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 oluyor. Bakalım şimdi arkadaşlar seksen kolonistimiz var. Demek ki şuradan bir tane daha bir kazmacı falan yapmak lazım. Lan ölüyor. Hayır hayır ölme. Hayır geberdi. Gebermedi gebermedi değil mi? Tabii gebermemiş. Korktum bir an. Neyse bir bakalım arkadaşlar. Vallahi oldu ve mükemmel oldu. Şimdi buraya doğru genişleteceğiz şehrimizi. Hatta şöyle yaparım. Şuraya doğru genişleteyim. Şuraya bir tane daha ev koyarım. Aynen mantıklı olur. Ya da buraya koyarım. Evet mükemmel. Evet arkadaşlar şu anda bu altı kapasiteleri kapasiteli diğer evi de yapacağım da bu doğru değil mi? Bir dakika bir dakika. Do- doğru olmayabilir çünkü bu. Bir bakayım doğru evi yapmak istiyorum çünkü. Bir bakayım aynen altı kapasitesi var la, bu niye bu kadar fazla? Küçük bir ev çünkü small house diyor arkadaşlar. Neyse neyse işime gelir işime. Ne kadar küçük o kadar ucuz oluyor arkadaşlar çünkü. Şimdi şuraya da bir yol çekelim arkadaşlar. Hop tamamdır. Bu yolu da şuraya doğru uzatacağım ve buraya da genişleyeceğim artık arkadaşlar. Vallahi mükemmel olacak ya. Lan dur yapamadım. Hayır hayır hayır. Tamam şöyle yapacağız. Bir dakika. Heh, tamam şöyle. Ah, ah mükemmel. Koyun bakayım. Yes ev oldu. on iki kişiyiz şu anda. Mükemmel. Vallahi billahi var ya. <laughs> Çok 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 duygulandım arkadaşlar. Çok duygulandım. Bu arada yemek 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 yemekliğine geçebiliriz. Yemekliğine geçebiliriz.
Yemek kıtlığı. Yemek kıtlığına geçeceğiz. Hemen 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 bir saniye. Arkadaşlar şurada hemen şu forester yapmamız lazım. Ve artık arkadaşlar bu evi de yapıp kendimize şöyle güzelce bir yemek bulabilecek birisini tutabiliriz. Hemen şöyle buraya koyalım arkadaşlar. Ve bu arada şuradaki boşlukları da kapatmam lazım lan. Bu boşluklar ne? Çok duruyor. Hayır, kapatacağım o boşlukları. Bir dakika arkadaşlar, hemen envanterimi açıp oradaki boşlukları kapatacak blokları almam lazım. Şöyle bir lan dur, değiştiremiyorum. Değiştiremiyorum. Hayır. Heh, böyle tamam, güzel yaptık yaptık, sorun yok. Heh, burayı da koyduk. Burayı da koyduk. Mükemmel vallahi billahi. Şu an şehrimiz iyi gidiyor. Bu arada benim şehrim böyle. Ahmet'in yeri de böyle şu anda ve Ahmet kocaman bir şey yapmış. Belediye binası yapmış. O belediye binası ne kadar neyle yapılıyor? Bir dakika. Hemen ona bakmam lazım arkadaşlar. Çok korktum çünkü ondan. Oo, sanırım biraz pahalı çünkü hala bulamadım. Nedir lan? Ana! Bakın bunu bu arada yapacağım. Bunlardan birisini yapacağım arkadaşlar. Bunlar güzel. Arkadaşlar hangisini yaptı lan bu? Ana! Bir bakıyorum. Aha, bunu yapmış, tamam. İki kapasiteli ya, geri gel. E, e. Ama bir dakika. Bu şey. Oo. Lan nereye gittim? Hayır. Aa, değiştirebiliyorum arkadaşlar buradan kendime göre. Ve kendime göre ayar yapabiliyorum. Back to game diyelim şöyle arkadaşlar. Back to game. Geçemiyorum. Save diyelim. Tamam. Dedik arkadaşlar. Ahmet burada mı lan? Tamam, Ahmet çıkmamış. Ee, burayı buraya on yedi kişi olmuşuz bu arada. Oha. Bayağı iyiyiz arkadaşlar. Bayağı bayağı iyiyiz hem de. Güzel. Bu arada işlem bitmiyor. Evet arkadaşlar, şu an yeni seviyeli taş kesicilerden yapabiliyoruz. Baksanıza şuna. Bundan yapacağım. Şöyle bir save diyelim tekrardan ve buradan hemen gelelim arkadaşlar. Ama niye koyamıyorum? Hayır hayır koyamıyorum. Bir dakika. Koyabilmem lazım. Hayır. Nasıl değiştireceğim ben bunu? Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok ya. Şimdi bunlardan hepsinden koyacağım. Ardından nüfus arttırma oynayacağım ve Ahmet'i öldürmek için, Ahmet'in yerini patlatmak için gideceğim. Bayağı bir köylüleri savaşçıya dönüştüreceğim. Hadi bakayım. İnşallah yapabilirim ya. İnşallah düşündüğüm şeyi gerçekleştirebilirim. Dua edin arkadaşlar. Ahmet'i yenmem lazım. Yemem lazım. Şöyle şuraları bir kazdıralım. Evet arkadaşlar, bayağı büyük bir köy yaptım ve şimdi kim lan? Bir dakika lan. Lan senin ne işin var lan burada Furkan?
Söylenmedi. Ne oluyor lan?
Oğlum bu ne lan? Oha, Icardi olmuş da o yok oldu. Tövbe estağfurullah. Neyse neyse. Şimdi arkadaşlar burada bayağı bir bayağı bayağı bir ordu yaptım ve bu ordularla hiç vakit kaybetmeden şimdi saldıracağım ve Ahmet'in işini bitireceğim. Hadi bakayım. Hızlıca gidelim arkadaşlar çünkü pek bir vaktimiz kalmadı. Şu an Ahmet'in en güçsüz olduğu durumdayız ve Ahmet'i direkt yok etmem lazım. Vallahi billahi direkt yok etmem lazım. Yoksa lan lan get like. Yoksa arkadaşlar sorun yaşayacak. Sorun yaşayacağız daha doğrusu. Ahmet bize çok fena saldıracak çünkü arkadaşlar ya. O yüzden hızlı olmamız lazım. Gelin buraya. Gelin askerlerim. Gelin. Şimdi arkadaşlar hazırsanız Ahmet'e yavaştan şöyle bir arkadan doğru gireceğiz. İlk önce okçumuz var şurada bir tane. Canı az olduğu için bir onu göndermek istiyorum. Gelin bakayım. Gel. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Gel şimdi sen sadece tek başına geleceksin ve hepsini tek tek öldürmeye çalışacaksın. Eğer hepsini tek tek öldüremezsen zaten yapacak bir şey yok, öleceksin. Yani sen şu an kamikaze niyetine git, gönderiyorum seni. Allah Allah, bir garip konuştum ama bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim şöyle. Hop, bunu yönetmemiz lazım. Ahmet bir de görmesin benim burada uçtum. Yoksa gelir hemen yanıma doğru. Hadi bakalım şöyle bir ilerleyelim. İlk önce şuradakileri öldüreceğim. Hop saldır. Saldır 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 saldır. Okla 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 okla. Allah geliyor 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 geliyor. Biraz biraz sert vuruyorlar. Biraz sert vuruyorlar arkadaşlar. Bizimki geberdi. Geberecek geberecek geberecek. Allah. Bir dakika bir dakika bir dakika. Çok iyi savunuyorlar bunlar köylerini arkadaşlar. Allah öldü. Nikolas öldü arkadaşlar.
O zaman yapacak bir şey yok. Şuradaki askerlerimi göndereceğim. Hadi bakalım Demet Akalın. Aa, Ahmet orada, Ahmet orada, Ahmet orada. Hızlı bir şekilde göndermem lazım bunları. yirmi iki tane askerimle beraber gidiyorum arkadaşlar. yirmi iki asker. Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Bir ormanda dolaşacağım, ormanda dolaşacağım. Hadi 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 gelin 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 gelin, hızlı olun lan. Ormana da düşmeyin, şu şeyde düşmeyin de. Bir dakika arkadaşlar, şuraları bir kazmam lazım yoksa bunlar çıkamayacak. Hızlı bir şekilde şöyle bir kazalım. Tamamdır. Heh, geçin şunu şöyle. Tamamdır. Aferin aferin aferin. Şöyle birisinde ismi Adem arkadaşlar, Adam. Onu da fark etmedim değil. Hop gelin bakayım böyle. Güzel bir şekilde ilerleteceğim şimdi size. Ormanın içinden içinden götüreceğim ve hepsini yok ettireceğiz, tamam mı askerlerim? Hepsi yok olacak. Tek tek gidebiliriz ama şu an çoğunlukla gidersek birisini bir saniyede öldürebiliriz, tamam. Önceki videoda yapamadığım ve yapmak istediğim şeyi şimdi yapıyorum da. Aha görmedi beni, görmedi görmedi. Tamam. Aa bu ne lan? Aki diye birisi var. Ali'nin Aki versiyonu. Ahmet var burada, tamam. Ahmet diye biri. Aha şimdi burada bu kadar askeri varmış. O zaman yavaştan buna bir çözümümüzü bulalım. Gelin bakayım. Gelin gelin. Saldırın. Ne oldu lan? Korktum bir an. Vurun bu da. Öldürün. Vurun. Arkadaşlar çok fena kasıyor şu an oyun. Arkadaşlar öldür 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 öldür. Hayır, Adam'ı öldürüyorlar. Kaçın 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 kaçın. Geri çekil geri çekil geri çekil. Vur vur vur. Tamam bunu da öl. Bunu da öldür. Tamam. Hop bunu da öldür. Göktuğ'u da öldür. Göktuğ'u da öldür. Hepsini. Ve yirmi iki askerimiz var hala. Çok iyi. Ama durun lan. Bir askerime dalıyorlar arkadaşlar hepsi. Hayır. Bir askerimiz gitti. Olamaz. Olamaz. Aa, Furkan ne yapıyor lan burada? Tövbe estağfurullah. Lan ne yapıyor burada? Savaşın ortasındasın. Çık lan. Vurun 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 vurun. Çok iyi. Bunları da öldür. James'i de öldür. Tamam. Lan şunu öldür. Şunu öldür. Tamam bunu da öldürdük. Bunu da öldür. Bayağı az kişisi kaldı arkadaşlar şu anda. Hop şunu da öldürün. Fedi de öldürdük müydü? Mükemmel. Süper süper. Şimdi arkadaşlar yavaştan içeriye doğru girebiliriz. Ama hangi mesela şuradaki binaları saldıramıyoruz mu ya? Bir saldırmak istiyorum yani. Neyse neyse şöyle bir ilerletelim bunları arkadaşlar. Şu an onun daha fazla askeri var. Yani bir tık daha fazla askeri var gibi ya. Bir dakika şöyle arkaya git çekeceğim biraz arkadaşlar. Ve şuradan gideceğim. Biraz asker yapacağım kendime. Nerede bir bakalım asker yapma yeri. Heh burada süper. Şöyle bir askerlerimizi yapalım. Yavaş yavaş yirmi tane askerimizi tekrar topladıktan sonra kenetlenip hepsini dövelim. Evet. Ah yavaş yavaş toplanıyor hepsi de. Güzel. Şimdi arkadaşlar hemen şuradaki askerlerin hepsini alalım şöyle. Hop tekrar seçelim, tekrar alalım, tekrar seçelim. Tamam. Şu an dört tane asker gene toplandı arkadaşlar burada. Ve şimdi şöyle şuraya göndereceğim. Aa, özür dilerim lan, dur dur saldırma onlara, saldırma saldırma saldırma. Tamam iyi. Kendi askerlerimize de saldırtabiliyoruz. O çok garip olmuş ya arkadaşlar. Neyse şöyle bir buraya toplayalım hepsini ve ardından tek tek böyle daldırsam mı? Yoksa Ahmet'e direkt böyle bir dövsem mi? Şu an ne olduğunu şaşırmıştır büyük ihtimalle. Ahmet ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun lan?
Lan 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 diyor bak bak bak. Lan ne var lan? Allah Allah. Şimdi görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Bak kimi öldürürüm şu an? Bak.
Oğlum lan askerler dalın lan.
Dalın. Dal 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 dal. Vallahi billahi daldırıyorum arkadaşlar şu anda. Tamamdır. Hop şunu şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür.
Dal lan dal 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 dal.
Vur lan vur vur vur. Tamam hadi. Şimdi şuna şuna Richard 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 Richard. Öldürün Richard, öldürün. Tamam. Şimdi şunu öldür. Native. Hop Robert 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 Robert. Öldür. Dur. X Kral T L Dur kardeşim, girme oraya. Dur kralcığım. Kral dur. Heh, tamam tamam. Vur vur vur. Hoppala sen de öl bakayım. Ve hepsini neredeyse öldürmüş bulunmaktayız şu anda arkadaşlar. Nathan sen de öl. Hadi bakayım. Şöyle hepsini tekrar bir seçelim. Lan hepsi benim işte buradakilerin. Hop gel lan sen de. Var ya şu anda arkadaşlar bayağı bir askerimiz var hala ve hala. Ve artık o zaman şöyle bir şunu bir kırdırabiliriz ya, değil mi? Hop.
Kırma lan bayrağı be.
Hop tamam. Ne oldu Ahmet he? Ne oldu? Sen bana atar yapıyordun değil mi?
Kırma kırma.
Sen bana atar yapıyordun değil mi? He? Sen bana bir cevap ver.
Kes lan.
Atar yapıyordun değil mi sen bana? He? Konuş konuş.
Yapıyordum lan.
Şimdi burası.
Bekle bekle var ya.
Gel elma gel.
Askerleri toplayıp var ya, bir dahaki bölüm olursa var ya seni paramparça ettim he.
Gel elma, gel elma, neredesin lan? Aa kaçmış arkadaşlar, şehrinden kaçmış ya. Tabi tabi kaçar arkadaşlar. O zaman şöyle bir ben askerlerim... Lan ne yapıyor lan bu? Arkadaşlar şuna şuna bir saldırın ya. Şuna bir saldırın. Saldırır mısın şuna? Furkan'a saldırır mısınız? Saldır Furkan'a. He? He tamam kaçtı. Güzel güzel. Şimdi şu tüm askerleri şöyle bir etrafa bir dizelim arkadaşlar. Bunlar artık burayı koruyacak. Yani burası artık bizim şehrimiz oluyor arkadaşlar. Lan oğlum illa ben mi geleyim şimdi? İlla ben mi geleyim lan? Illa ben mi gitti alayım lan sana, gel buraya, gel gel. Gel gel gel. Ha ha ha. Devam git lan buradan. Devam git lan. Devam git. Kış kış. Allah Allah. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şu son askerleri de koyduk muydu? Burayı koruma altına almış olacağız. Diğer askerleri de köyün tam merkezine koyacağım, kendi köyümün. Sonrası da artık Ahmet geldiği zaman her böyle buraya ilerlemeye çalıştığı zaman arkadaşlar yok edeceğim onu. Mükemmel vallahi ya. Şu anda kocaman bir köyümüz oldu. Hem şurası hem şurası da benim ve mükemmel, yemin ederim ya. Mükemmel. Şey bir Furkan'ın yanına gideyim ya. Furkan acaba ne diyecek bana? Bir dakika çok merak ettim. Bu arada askerlerimiz gidiyor buradan. Bayağı az askerimiz kaldı ya. Furkan, Furkiş, Furkiş. Ana ka kayboldu. Kayboldu arkadaşlar. Ben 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 anlamıyorum bu çocuğu vallahi billahi ya. Neyse. Vallahi billahi aldık. Ahmet gelince de onu bir köy köle olarak kullanırım. Bunun ikinci bölümü falan isterseniz bu video tam olarak bir beş bin like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Direkt ikinci bölümü çekeriz. O zaman arkadaşlar Ahmet'i Ahmet'ten daha iyi bir krallık kurup Ahmet kendimize göre bir videomuzun daha sonuna gelebiliriz. Eğer ki daha çok böyle videolar izlemek istiyorsanız aşağıdan yorum yazıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada Roblox kanalıma düzenli videolar atıyorum. Orada da izlerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz ve oraya da abone olun. O zaman arkadaşlar sonraki Minecraft videolarında görüşmek üzere ve bay bay.